Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Counter Blox oynuyoruz. Yanımda Abdurrahman ve Zeynep var. İlk önce arkadaşlar biraz burada ben biraz sizin için biraz parayı kastım. Şimdi ilk olarak kim açacak? Karambit kasadan toplam yani bir bakalım kaç tane? beş tane açabiliriz. Evet, ilkini Zeynep. Zeynep bas. Geçen gibi yapma ha. Hadi. İlkinden bıçak gelir mi? Yok. Şimdi Abdurrahman bassın arkadaşlar. Evet. Hadi. Çıkartmadığımız desenleri çıkartıyoruz. Şimdi de bir de benden. Hay Allah. Hadi bir bıçak ver. Hadi. Bir tane daha ben açtım. Son kasamız kaldı. Yok bu şey. Hmm, silah. Son kasamızı kim açsın? Zeynep mi açsın, Abdurrahman? Abdurrahman'a bak. Mouse bir kaptı. Hadi verirsin be. Ya arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, her videoda böyle iki yüz elli, üç yüz yani e, böyle katacağım. O zaman e, şimdi Abdurrahman da giriyor. Onun adı da Zattira yirmi üç diye geçiyor. Abdurrahman hadi sen git de gir bakayım. Bekliyoruz. Ben de hemen giriyorum. Maviye girdim, maviye. Evet. Aa, şuna girek ya. Teröriste mi? Tam teröriste girelim. Ee, bize bin lira vermiş. Pardon arkadaşlar, bu bilgisayarda alışık değilim. Gördüğünüz gibi hemen kasalar da löp diye bastı. Abi bu bilgisayara bizim bilgisayar. Arkadaşlar bizim bilgisayardan oynadım. O yüzden şimdi bu bir anneannemdeki bilgisayar olduğu için. Abi adam gitti. Arkadaşlar yakında bir de güzel bir yeni hesap açacağım. Abi ya. Abi gerçekten kötüydü ya. Abdurrahman gelmiş mi? Evet arkadaşlar, Abdurrahman gelmiş. Bakın Abdurrahman'ı izletiyorum. Abi ben o adamım arkadaşlar yani Deagle'dan şimdi Abdurrahman Abi Abdurrahman tek başına kalmış. Bakalım ne yapacak, onu izleyelim. Abi o bilgisayar da iyi de bunun ekran kaydı daha iyi olduğu için ben onu aldım. Şu an Abdurrahman'ı izliyoruz. Yanında Zeynep de var. Zeynep bir şey konuşacaksan gel.
İyi oyun olsun. Evet. Arkadaşlar biraz oyunun sesini kısayım. Benim sesim yani biraz şey oluyormuş. Onu fark ettim. Abdurrahman'a bir headshot attılar. Zattira gittin Zattira. Hadi bakayım. Aa. Video gitti. Neyse hemen bir tane daha açayım. Evet arkadaşlar kusura bakmayın yanlışlıkla kaydı kapattım. Yeni bir tane açtım, ben bunları birleştireceğim. Gerçekten kusura bakmayın. Yani ya dediğim gibi farklı bir bilgisayar olduğu için yani gerçekten kusura bakmayın ya. Ben ne diyeceğim abi. Videoda da kayıt kusura bakmayın. Abi şuradan bir tane güzel. Çıkma çıkma çıkma. İşte. İşte. Abi hiç, hiç her şeyi aldı ya. Bizim zaten öldü mü? Gene mi? Abi ya. Neyse arkadaşlar Counter Blox'tan ben çok çekmek istiyorum. Çünkü neredeyse bu oyunu günde yani epey oynuyorum ama şu an kötü oynadığıma bakmayın. Alıştırmalar da yapacağım. Çünkü farklı bir abi ikisinin de tuş dizimi farklı, birisi kalın birisi ince olduğu için zorlanmak biraz normal. Aha. Şu bir. Abi mermim bitti. Aa ya gitti. Zattira'yı ben öldüm. Abi. Abdurrahman'a baktım ya. Şimdi ne yapacağız? İzleyelim. Arkadaşlar daha bir kutu açılımı istiyorsanız ve ben bir tane hesap açacağım. Ee, onun e, onu da size çekiliş yapacağım. Epey bir kasacağım. Hatta bir gün videoda da göstereceğim. Epey bir. İçine şöyle bir bin, bin, bin iki yüz falan bırakacağım. Hatta bir onu kasa açılımını da yaparız. Ama bu kaç abonede? Tabii ki de yüz abone falan olacak. Ulan Zattira niye bana ölmedin? yedi yedi yedi.
Abi temiz güzel. Kaç oldu? Abi ben ha iki miyim? Hadi hadi hadi. Üçüncülüğe yerleşeceğiz hadi. Arkadaşlar bunun yani yani dedim ya video kaydı şey oldu diye. Yani lütfen kusura bakmayın. Yani abi hiç yaşamadım bugün ya. Hiç böyle olmamıştı. Neyse. O onu unutamam ya. Her bir kere bir şey. Ulan Zatira neredesin? Bak bana ölmüyor. Başka lan. Neyse neyse. Ya abi ya. Şurada şurada. Aha. Mermi değişti değişti. Abi herifin A W P'si var. Kesin alacak ya. Abi herifler gitti ya. Abi. Önüme çıkmıyorlar ki indireyim ya. Evet. Hadi. Okey. İşte aldık mı herkes ya? Hayır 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 hayır. Abi. Ne oluyor lan? Bizim Speed öldürdüler mi? Aynen ha, Speed öldü. Speed öldü. Ya abi ya. Hangisi sattılar zaten? Al. Sisine de. Heh bomba. Hop. Hemen B'ye gideceğim. B'ye hep buradan oynamaz olmaz ya. Arkadaşlar daha fazla Counter Blox için lütfen kanalıma abone olup videomu like atarak beni çok mutlu edersiniz. Bildirimleri açarsanız hemen altından zaten size bildirim geliyor. Ay buraya pusan var. Bak. Aldım. Abi bas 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 bas. Ulan Zatira gel. Abdurrahman'ı seçip. Aldım be. Güzel. Ararararara. En sona Zatira kalıyor işte bu. Adımızı buraya yazdırırız. Herkes çıktı. Ne oldu Abdurrahman çıktı mı? Hayır çıkmadı. Sıfır kill. Arkadaşlar Abdurrahman evde çok oynatmadığım için biraz oynayamıyor. Abi hadi bas bas bas. Dört. Abi en fazla böyle yaptım. Yok ama ne oldu öyle? Baksana.
Aa, ya. Ben kaç vurduğunu göremedim ya. Neyse, videoyu durdurup şey yaparsanız. Zatira, Zatira da öldü. Evet arkadaşlar, e, bu videonun da sonuna geldik. Lütfen kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay diyeceğim. Size e, şuradan da arkadaşlar de, de at maç, yani bunun okuşunu biliyorum ama Ranked Competitive falan bunları da çekeceğim. Ama lütfen bu videoya şöyle bir yirmi like gelsin. O zaman hadi e, şimdi.